Selamlar değerli takipçilerim. Yeni ve farklı bir videoyla karşınızdayım. Evet, bugün ömür boyu lisanslı Canva Pro öğrenci hesabı nasıl satın alınır bunu sizlere kanıtlı bir şekilde göstereceğim. Sizlere benim de çok beğendiğim bir tane siteyi tanıtmak istiyorum. Bu site sayesinde gerçekten çok ucuz fiyatlarla birçok hesap satın alma işlemi yapabilirsiniz. Ben bugün bunu satın alacağım. Sadece Canva için değil, dediğim gibi birçok yine hesap satın alma işlemi yapabilirsiniz. Şimdi buradan satın al kısmına tıklayacağız. İlk önce siteye kaydolmanız gerekiyor. Buradan kaydol kısmına tıklayacağız. Ben daha önce kaydolmamıştım. Hemen sizinle beraber kaydımı yapabiliyorum. Bu arada Google ile giriş yapabilirsiniz. Direkt kayıt olmanıza gerek yok. Buradan bir tane hesap seçeceksiniz. Ve girişinizi çok kolayca yapabilirsiniz. Burada her türlü hesap satın alma işlemi yapabilirsiniz. Tabi isterseniz burada siz yine ilan verebilirsiniz eğer para kazanmak istiyorsanız. Burada gördüğünüz gibi birçok insan ilan vermiş bulunmakta. Ben hemen sizlere açıklama kısmında verdiğim linke tıklayarak Canva hesabı satın alma işlemi yapacağım. Evet, Canva hesabı satın alacağımız yere geldik. Buradan ilk önce siteye bakiye eklememiz gerekiyor. Satın alma işlemi yapmak için. Buradan şuna tıklayacağız. Daha sonra bakiye yükle kısmına gireceğiz. Daha sonra buradan PayTR güvencesiyle %100 güvenilir bir şekilde tutar kısmına ne kadar yüklemek istiyorsanız yazıp buradan ödeme yap kısmına tıklayacaksınız. Ve buradaki kart bilgilerine girerek bakiyemizi ekleyeceğiz. Ben hemen bakiyemi ekleyeyim. Evet, ödememizi yaptık. Gördüğünüz gibi ödeme başarıyla gerçekleştirdi. Hemen Canva hesabı alalım. Buradan satın al kısmına tıklayacağız. Burayı mutlaka okuyup onaylıyorum kısmına tıklayacaksınız. Buradan email hesabımızı gireceğiz. Evet, satın almak istiyorum kısmına tıklayıp ürün gördüğünüz gibi başarıyla satın alındı. Sadece bu kadar. Böylece Canva Pro hesabınıza sahip olabilirsiniz. Videomuz buraya kadardır. Başka videolarda görüşürüz.